Zarfındayız. Yer yön zarfının genellikle karşımıza çıkan sekiz tane kelimesi var. Bu sekiz kelimenin dörde dört birbirine zıt gibi gruplayıp ezberleyebiliriz. İleri varsa doğal olarak geri de vardır. Aşağı varsa doğal olarak yukarı da vardır. İçeri varsa dışarı, öte varsa beri de vardır, değil mi?
Dışarı. Beri.
Şimdi bunlar için iki tane şartımız var aslında. Şartımız şu. Bu arkadaşlar bir, mutlaka ama mutlaka fiili işaret edecek. Geri çekilmek, değil mi? Öte git, beri gel, yukarı çık. Beri gel olan beri gel. İleri çektiler, aşağı indiler, dışarı çıktılar, değil mi? İçeri girdik gibi. Mutlaka ama mutlaka fiilin önüne gelmek zorunda. Hocam ikinci koşulumuz da şu. Bu arkadaşlar ek alırsa isimleşir.
Hı.
Zarf olmaktan, zaman zarfı olmak, şey, yer yön zarfı olmaktan çıkar. Zaten nereye diye bir soru kullanıyoruz bunlarda. Hemen şöyle devam edelim. Yer yön zarfı ek almadan fiilin yönünü gösterirse zarf olur. İsmin önüne gelirse doğal olarak sıfat olur. Çekim eki alırsa, yani ek alırsa da ne olur? İsimleşir. Şimdi bunlara hemen örnek verelim. Yukarı çıkarak dedi, değil mi? Burası zarf. Ama yukarı kat dedi. Burası fiilimsinin önüne geldiği için biz buraya zarf dedik. Fakat burası ismin önüne geldiği için ismi işaret etti. Burasına biz sıfat dedik. Bu arkadaş da ek almış gördüğün gibi. Aldığı ekin hiçbir önemi yok. Ek aldıktan sonra artık ne kabul edilir? İsim. Aşağı inince, inince fiilimsi olduğuna göre burası zarf. Aşağıdan diye ek almış. Ek aldıktan sonra burası ne kabul edilir artık? İsim kabul edilir. Kısacası mevzu şudur. Zarf olmak istiyorsa eğer bu yer yön kelimesi ek almayacak. Bir de fiilin ya da fiilimsinin önünde kullanılacak. Yer yön zarfı mı, sıfat mı, isim mi? Yani önemli bir etkinlik bu. Aşağısı demiş. Bir kere ek almış. Ek alınca direkt isimleşir. İleri çıkma, çıkma fiilimsi. Fiilimsinin önüne geldiğinde ve ek almadığında doğal olarak zarf olur. Yukarı mahalle, mahalle isim olduğuna göre burası sıfat. Dışarı çıktım, ek almamış, fiilin de önüne gelmiş, doğal olarak yer yön zarfı. Gerisi diye ek almış. Ek alınca düşünmeden isim olduğunu söylersin. Ötesi berisi yine ek almış. Ek alınca isim olduğunu söylersin. İçeri taşıdık. Taşımak fiil olduğuna göre burası yer yön zarfı. Problem var mı?
Zarf mı, sıfat mı, isim mi? Mantık aynı. Aşağı ama mahalle isminin önünde.
Sıfat.
Ee, dışarı çıkmak fiilinin önünde.
Zarf.
Ek de yok, değil mi? Ee, dışarıya ek almış.
İsim.
Ee, içeri girmek.
Zarf.
Güzel. Ee, aşağıya isim.
Bu isim.
Geri dönmek.
Sıfat.
A.
Ha.
Fiilin önünde. Daha doğrusu fiilimsinin önünde.
Pardon, zarf. Evet.
Yukarısı ek almış.
İsim. İleri.
Ee, ileri atılmak fiilimsinin önünde.
Zarf.
Ek de almamış. İleri düşünce sıfat.
Bu sıfat işte.
İsmin önünde çünkü. Dışarının ek almış.
İsim.
Direkt isim. Devam. Yer yön zarfı yoktur. Bu arada şunu söyleyeyim, şu uyarıda bulunayım. Bu sayfanın çıkma ihtimali yüzde yüze yakındır. Yani çünkü karıştıracağımızı bildiği şeyleri soruyor kaynaklar ve sınav. Hangisinde yer yön zarfı yoktur? Hocam içeri girmişti diyor. Girmek fiiliyle ilgili bir yer yön kelimesi kullanıldı. Ek almadığı için de doğal olarak zarf olarak kullanılmış oldu. Geri döndü. Geri kelimesi dönmek fiilinin önünde ek de almamış, doğal olarak zarf olarak kabul ediliyor. Burası ek aldığı için direkt isimleşmiş.
İsim.
Buradaki ek almamış, fiilin önünde zarf olarak kullanılmış. Fiilin önünde zarf olarak kullanılmış. Cevap C seçeneği.
C.
Devam edelim. Yer yön zarfı kullanılmıştır. Aşağı daire. Burası sence?
E, aşağı bu yer yön. Ha, yok pardon, bu sıfat.
Sıfat.
Evet.
İsmin önünde değil mi?
İstihane taşıdı.
Geri dönemezsiniz. Dönmek fiil. Ek de almamış.
Zarf.
Güzel. İçeriye isim.
İsim.
Ek almış. Dışarıda.
İsim.
Ee, ileride isim.
İleride. Bu da isim.
Üç tane isim, bir tane zarf, bir tane sıfat. Zarfı sorduğu için cevap Bursa.
Evet.
Devam edelim. Hangisinde yer yön zarfı kullanılmıştır? Sesi duyan herkes aşağıya indi.
Bu isim.
Az öteden isim.
İsim.
Sağ taraf sıfat gibi duruyor değil mi?
Evet.
Ee, içeri girdi. Ek de almamış, fiilin de önüne gelmiş.
Ha, zarf.
Burası ek aldığı için direkt isimleşmiş.
Evet.
Devam edelim. Ötede ek almış isim.
Hı.
Beri fiilin falan önde değil.
İsim.
Ek almış isim. Ek almış isim.
Ekran.
Ek almamış ve fiilin önünde yani zarf.
Ee, yer yön zarfını zarfı tamlayan olduğu için adlaşmıştır. Tamlayan eki ın, in, un, ündür ya. Demek ki o eki alacak. Dışarının gürültüsü. Tamlama kurdu mu?
Evet.
Kurarken birinci kısmın adına tamlayan demiyor muyuz? O zaman cevap hemen gözümüzün önünde. Devam edelim. Yer yön zarfı farklı türde kullanılmıştır. Yukarıdan demiş, ek almış. İsim. İleriye ek almış. İsim. Dışarının ek almış. İsim. Aşağı inen fiilimsinin önünde ve ek almamış.
Zarf.
Zarf. Geriden ek almış.
İsim.
İsim. Devam. Yer yön zarfı olarak kullanılmıştır aşağı. Aşağı yukarı ikileme gibi kullanılmış değil mi?
Evet.
Bu bir kalsın. Ama çok da zarfı benzemiyor. Ee, aşağı mahalle ismin önünde sıfat. Aşağıda ek almış, isimleşmiş. Aşağı indi diye direkt fiilin önünde eksiz kullanılmış. Yani zarf.
Değil.
Evet, burada kalalım.